YKS ile alakalı kesinlikle bilmen gereken iki tane bilgi veriyorum. Videoyu sonuna kadar izle, çok fazla soru soruyorsun bu konuyla alakalı. Birinci muhabbetimiz OBP kırılma muhabbeti. İkinci muhabbetimiz de çok önemli, 0,5 net kuralı. OBP hangi koşullarda kırılır muhabbetini sonlandırıyorum. Güzel kardeşim. 2024'te sınava girdin. Ekranda kazandığın yeri gördün. O saatten sonra git veya gitme, kayıt ol veya olma, 2025'te YKS'ye girersen OBP'n kırılır ancak 2026 yılında yine tam hesaplanmaya devam eder. Yani ekranda çıkan yazıda herhangi bir yer kazandıysan o saatten sonra OBP'n kırılıyor. Git veya gitme. Eğer ki tercih yaptın, tercih yapmana rağmen gelmediyse 2024 yılında, 2025 yılında OBP'n kırılmaz. OBP'nin kırılmasının tek koşulu herhangi bir yeri kazandığını görmen. Anlaşıldı mı? Yani 2023, 2022, 2021'de ben sınava girdim de işte 2025'te OBP'm kırılır mı? Kardeşim kırılmaz. 2023'te girdin. Herhangi bir yerde kazandın. Gittin. 2024'te OBP'n kırılırdı. 2025'te kırılmaz. Yani OBP ancak bir yıl boyunca kırılır. Eğer ki bir yer kazandıysan. Ondan sonraki yıllarda kırılmaz. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı. İkinci muhabbet ise 0,5 net kuralı. TYT puanınızın hesaplanmasını istiyorsanız Türkçe veya matematikten 0,5 netin üzerinde net çıkarmanız gerekiyor. Türkçen eksi 5 net geldi. Matematiğin 0,5 net geldi. Puanın hesaplanır. Tam tersi durumda da hesaplanır. İkisinden birinden 0,5 net üstü yapman gerekiyor. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı. AYT'de de arkadaşlar alan derslerinde 0,5 netin üstünde net çıkarman gerekiyor ki AYT puanın hesaplansın. Sayısalcısın. Matematik, fizik, kimya, biyolojiden herhangi birinden 0,5 net yaptığın zaman sayısal puanın hesaplanır. Sözelcisin. Türk Dili Edebiyatı, Tarih 1, Coğrafya 1, Tarih 2, Coğrafya 2, Felsefe, Din kültüründen herhangi birinden 0,5 net yaptıysan hesaplanır. Eşit ağırlıkçısın. Türk Dili ve Edebiyatı, Tarih 1, Coğrafya 1, Matematikten herhangi birinden 0,5 net yaptıysan puanın hesaplanır. Dilcisin, YDT'den 0,5 net üstü yaparsan puanın hesaplanır. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı. Kendine çok iyi bak.